Herkese selam arkadaşlar. Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Size denize 836 metre mesafede 5+1 tam müstakil havuzlu lüks bir villa tanıtacağım. Villamızın arsa metrekaresi 380 metrekare. Yani 380 metrekare arsa üzerine kurulu 5+1 havuzlu akıllı sistemli mükemmel bir fırsattan bahsedeceğim. Dediğim gibi denize de 836 metrelik mesafede. Şöyle ilerleyelim. Hemen ön cephemizde caddeye bakan, sokağa bakan ön cephemizde güzel bir havuzumuz var. Burası ortalama ne kadardır? 3 metreye, yani 8 metre desek 30-35 metrekarelik bir havuzumuzun boyutu var diyebilirim. Hemen onun devamında ise aracımızı müstakil bir şekilde park edebileceğimiz açık bir otopark alanımız var. Buranın her videoda söylüyoruz. Yani müteahhitler aslında buna da dikkat etmesi gerekiyor. Üstünü kapatabilirler arkadaşlar. Çok maliyetli bir şey değil. Üstünü kapattığımız takdirde yazın çok sıcak oluyor. Evinizden çıktığınız, arabanıza bindiğiniz zaman arabanın içinde durulmayacak kadar sıcak oluyor. O yüzden üstünü kapatıp yarı kapalı otopark haline dönüştürebilirsiniz. Yaz kış kalacaksanız eğer sağını solunu kapatıp tam kapalı otopark haline dönüştürebilirsiniz. Şöyle ilerleyelim. Güzel peyzaj alanları var, toprak alanı var. Yani hem fayanslarla, yani şöyle söyleyeyim, villanın yarısı, dış cephenin yarısı fayanslarla yarısı, diğer yarısı da topraklarla kapatılmış diyebilirim. Şöyle U şeklinde giden villamızın üç tarafını da kaplayan toprak alanı var. Şöyle çam ağaçlarıyla güzel bir şekilde dizayn etmiş şimdiki müteahhitimiz. Bu kısımda iki tane çam ağacımız var, iki tane limon ağacımız var. 2-2,5 metrelik peyzaj alanı, 2-2,5 metrelik fayans alanı var. 60'a 120 gri tonlarında fayanslar kullanılmış. Villamızın ön tarafına giden yolda villamızın bahçe alanına giren kapımız var. Ana kapı, çelik kapı ise arka cephede kalıyor. Hemen burada çelik kapımız var. Bütün ayrıntılarıyla düşünülmüş, doğalgaz altyapısı olsun, akıllı sistem olsun, her şey tam takır arkadaşlar. Şimdi iç detaylara geçelim. Mükemmel bir salon alanımız var. Odalar çok geniş, ebeveyn banyolu, izlemeden geçmenizi tavsiye etmem. İyi seyirler diliyorum. Çelik kapımızdan giriş yapıyoruz. Çelik kapımızdan giriş yapar yapmaz hemen sol tarafta üst kata çıkan merdivenlerimiz bulunuyor. Hemen sağ tarafta ise bu katta bulunan lavabo WC alanı var. Hemen şöyle lavabo WC alanını göstereyim. Güzel bir lavabomuz var. Hemen yanında dolabımız, aynamız ve hemen sağ tarafta bir klozetimiz bulunmakta. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Akıllı ev sistemli arkadaşlar. Dışarıdan da kontrol edebiliyorsunuz telefonunuzla. Yani evinizin içine girdiğiniz zaman bir tuşla bütün ışıkları, bütün panjurları kapatabiliyorsunuz. Şöyle bir şey yapacağım. Yani az önce arkadaşlarla buraya ilk geldiğimiz zaman söyledim. Akbük'te gördüğüm en geniş salon Amerikan mutfak.
Yani düğün salonu gibi, halı saha gibi genişliğe sahip. 60'a 120 beyaz üstüne gri desenli fayanslarla yapılmış. Şöyle tavan ışıklandırmalarını göstermek istiyorum. Gerçekten çok geniş. Yani buradan 3 oda bile çıkar. Öyle söyleyeyim size. Hemen şöyle tavan ışıklandırmalarını göstereyim. Şöyle ateş duman sensörümüz var. Ve karşıda boydan boya bir mutfak dolabımız bulunmakta. Bu mutfak dolabı çok geniş ama benim daha çok malzemem var derseniz hemen şu karşı duvara da devam edebilirsiniz mutfak dolabını. Hemen şöyle köşede, sağ köşede bir buzdolabı alanımız var. Hemen onun yanında bulaşık makinesi, devamında doğu cephesine bakan lavabomuz ve üst tarafında açılır kapanır penceremiz var. Hemen onun devamında ise üçlü setimiz bulunmakta arkadaşlar. Bu köşeden de tekrardan göstereyim. Gerçekten çok çok geniş bir salon alanı. Salon alanından çıkabileceğimiz iki tane sürgülü antresit gri renginde kapımız bulunmakta. Şöyle çıkalım. Az önce size videonun başlangıcı yaptığım kısma, havuz kısmına doğru gidelim. Daha sonra ise bu katta bulunan birinci odamıza başlayalım. Birinci odamızla merdiven arasında bir depolama alanı var. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Böyle fazla malzemelerinizi çok rahat bir şekilde koyabilirsiniz ve şöyle birinci odayı göstermek istiyorum. Gerçekten burası da gayet geniş. İki kişilik yatak ve elbise dolabı çok rahat bir şekilde sığacaktır. Buradan da havuz alanına çıkan sürgülü bir kapımız var. Şimdi bir üst kata çıkalım. Üst katta da çok güzel ayrıntılar var arkadaşlar. Merdivenlerimiz gayet geniş, ferah. İki kişinin bile yan yana çıkabileceği boyutlara sahip diyebilirim. Merdivenleri çıkar çıkmaz hemen sağ taraftaki odalarla başlayalım. Sağ tarafta hemen ortak kullanım banyo ve alanını göstermek istiyorum. Banyo ve alanına girer girmez hemen sağ tarafta geniş boyutlara sahip bir lavabomuz, hemen yanında duşakabin alanımız, çift kanatlı ve devamında klozetimiz var. Hemen şu boş alanda çamaşır makinesi koyabiliriz. Hemen şöyle ikinci odamıza devam edelim. Bizi aynalı bir elbise dolabı karşılıyor. Onun hemen yanında gene gömme bir dolabımız var. Şöyle ebeveyn banyosunu da göstermek istiyorum. Sol tarafta yine geniş bir lavabo alanımız. Yanında çift kanatlı duşakabin ve klozetimiz. Şöyle geniş açıyla bu odayı da göstereyim. Gene 60'a 120 fayanslar kullanılmış. Tavan ışıklandırmaları gayet güzel. Fransız bir de balkonumuz var. Şöyle yatak başını buraya koyacak şekilde ayarlamış. Sağlı sollu iki tane prizimiz var. Hemen karşısında televizyonumuzu koyabileceğimiz, televizyon ünitemizi koyabileceğimiz bölüm yapılmış. Üstüne ise klima altyapısı var. Şöyle doğalgaz altyapısını da göstermek istiyorum. Doğalgaz hiç şu an için yok. Yarın öbür gün Didim'e geldiği zaman kırım döküm yapmadan direkt doğalgaz peteklerini koyup ısınmadan yararlanabiliyorsunuz. Merdivenlerin hemen karşısında 3. odamızla devam edelim. En geniş yatak odası arkadaşlar. Bu yatak odasından çıkabileceğimiz balkon alanımız var. Fakat buradaki panjur bozuk. O yüzden şu an için balkon alanını gösteremiyorum. Fransız balkonumuz var. Şöyle havuz alanına bakan. Şu açıdan tekrardan göstereyim. Çok rahat, çok çok rahat bir şekilde. Yani buraya iki tane iki kişilik yatak bile sığar arkadaşlar.
Gayet geniş. Süpürgeliklerimiz gri. Kapı çerçevelerimiz gri. Kapılarımız beyaz. Kulpları gümüş renginde. Şöyle hemen devam edelim diğer odamızla. Bu odamızı diğer odalardan ayıran açık bir balkonun olması. Buraya da çok rahat bir şekilde iki kişilik yatak, elbise dolabı rahat bir şekilde sığacaktır. Tavan ışıklandırmalar yine aynı standart ve çıkabileceğimiz balkon alanı. Çok rahat bir şekilde masa sandalye atıp zaman geçirebileceğiniz boyutlara sahip diyelim ve üst kata çıkalım, teras katına çıkalım. Şöyle sensörlü ışıkları da göstermek istiyorum. Gayet güzel. Yani bunları merdiven çıktıkça açılan türden de ayarlayabilirsiniz, sabit de ayarlayabilirsiniz. Teras alanına çıkarken merdivenlerin hemen sağ kısmında çok çok geniş banyo ve WC alanı var. Yani burası da bir oda büyüklüğünde diyebilirim. Hemen çift kanatlı duşakabinimiz, yanında klozetimiz, hemen bu köşeden de göstereyim. Karşıda bir lavabomuz. Burası da hemen lavabonun yanında yine çamaşır makinesini koymak için bölüm yapılmış. Yani bu banyo WC emin olun oda kadar büyük. Hemen teras katındaki odayı göstermek istiyorum. Gayet geniş Fransız balkonumuz var. Gene cadde kısmına, havuz alanına bakan. Şöyle köşeden bu odayı tekrardan gösterdikten sonra teras alanına çıkalım ve kapanışı teras alanında yapalım arkadaşlar. Deniz kısmına bakan güzel, ferah bir teras alanımız var. Burayı cama kenarla kapatabilirsiniz. Ama evimiz 5+1. Buna gerek duyacağınızı zannetmiyorum. Ve mükemmel bir deniz manzarası. Umarım benim kadar net görebiliyorsunuzdur. Buraya geldiğinizde canlı gözle gördüğünüzde evet haklıymışsın, gayet güzel bir deniz manzarası var diyeceğinize eminim. Şöyle bu açıdan da teras alanını göstereyim. Şurada su tesisat altyapısı, elektrik tesisat altyapısı da var arkadaşlar. Yani teras alanına bir mutfak dolabı, küçük bir mutfak dolabı yapıp bir barbekü alanı yapıp burada güzel zamanlar geçirebilirsiniz. Fiyatımız neydi? Fiyatımız 18 milyon TL. 5+1 akıllı ev sistemli 380 metrekare arsa üzerine kurulu bir villa tanıttık. Fırsat bir villa. Güzel bir pazarlık payımız var. Hemen karşıda görmüş olduğunuz gibi gene lüks villalar yapılıyor. 25 milyon isteniyor, 23 milyon isteniyor. Hemen şu köşede de bir tane var. Buranın fiyatı gayet ideal diğerlerine göre. Deniz manzaramız mükemmel. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.